Mukayyet olmak yani kendine hakim ol, sahip ol gibi, hani mukayyet ol yani kontrol altında tut gibi diyebilirim ben.
Yani emanet gibi bir şey.
Kaybettiğin bir şeye
Yani emanet gibi sahip çıkmak değil mi?
Çocuğa göz kulak olmak mesela, birine yani göz kulak olmak. Mesela biri sana birini emanet ediyor, sen de ona e, bakıyorsun yani. Bu benim bildiğim mukayyet olmak.
Hakim olmak. Mesela kendine mukayyet oluruz. Yani e, kötü bir şey yapacak olacağımızda kendimizi engellemek ya da başka birini engellemek için kendine mukayyet ol.
Ne toprak?
Mukayyet olmak ne demek?
Mukayyet olmak. Bilmiyorum.
Duymadın mı?
Duymadım.
Mukayyet olmak. <laughs> Tamam pardon, ciddi olamıyorum da. Mukayyet olmak şey demek yani bir eşyaya sahip çıkmak. Kızına mukayyet ol.
Mukayyet. Her şeye yani sahip olmak, önder olmak öyledir.
Kullanıyor musunuz?
Kullanırım tabii. Niye kullanmayayım?
Mukayyet birisine sağlam durmak, arkasına da ayrılmak mukayyet denir.
Mukayyet olmak. Kendine hakim olmak gibi bir şey mi? Öyle. Pek fazla bilmiyorum şeyleri ama.
Mukayyet olmak.
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Başka? Hiç duymadım. Oğlum biliyor musunuz? Mukayyet olmak ne demekmiş?
Bilmiyorum ki. Mukayyet olmak ne demektir? Mukayyet olmak.
Duydun mu hiç mukayyet olmak?
Benim abim ve mümkün o bilecek.
Mukayyet olmak, sahip çıkmak demek bence. Yani bir şeye mesela çocuğunuza mukayyet olun derken ona ona sahip çıkın, onu böyle yanınızda tutun anlamında, korumak anlamında demek diye ben öyle biliyorum şahsen yani.